G İ T T V ekranlarından herkese merhaba. Bir akademik bakış programıyla daha karşınızdayız. Bugün üç artı bir eğitim sistemi hakkında konuşacağız. Konuğumuz Meslek Yüksekokulları Koordinatör Yardımcısı Doçent Doktor Sayın Mustafa Özdemir ile birlikteyiz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız hocam?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim hocam, teşekkür ederim. üç artı bir eğitim modelinin amacı nedir hocam?
Şimdi üç artı bir eğitim modelinde amacımız e, gençleri e, sanayiye yönlendirmek. Şimdi üç artı bir eğitim sisteminde öncelikli olarak birinci ve ikinci yarı yılda öğrencilerimiz teorik ve uygulamalı dersler alıyorlar. Bu dersleri pekiştirmek ve tecrübe kazandırmak amacıyla üçüncü veya dördüncü yarı yılda öğrencilerimizi tercihine göre e, işletmelere gönderiyoruz. Burada işletmelere giderek onların çalışma prensiplerini işte nedir e, bakarak öğrenme. Genelde e, öğrencilerimizde görmesi gerekiyor, dokunması gerekiyor bazı şeyleri. Onları e, iş alanlarına yönlendirerek bu kazanımları sağlamak hedefimiz. Tabii ki üç artı bir modeline öğrenci geçtiği zaman öğrencilerde şu olacak. Mesela bulundukları e, ve çalıştıkları kurumlarda devam etme imkanı olacak. Bu da büyük bir katma değer. Çünkü baktığımızda gençlerimiz e, mezun olduktan sonra şöyle şikayetlerle karşımıza geliyor. İşte hocam biz iş başvurusu yaptık fakat bizi işe almadılar. Neden? E, çünkü tecrübemiz yokmuş. İşte tecrübeyi kazanmak amacıyla üç artı bir eğitim modeli burada devreye giriyor. Eğer üç artı bir eğitim modeli kapsamında öğrencimiz iş yerinde başladığında o kurumda devam edebiliyor. Hatta C V'sine bile ekleyebiliyor. İşte ben üç ay boyunca şu firmada görev yaptım diyebiliyor. Yani böyle bir avantajı var. Tabii ki iş arayan değil, bizim tabii ki modeldeki amacımız iş arayan öğrenci değil, aranan öğrenci yetiştirmek. Bizim temel prensibimiz bu. Yani biz de nedir? Kaliteli ve kalifiye eleman ihtiyacını karşılamak amacıyla ve sektörün de ihtiyaç duyduğu teknik elemanı yetiştirmek. Bizim birinci felsefemiz bu şekilde.
Hocam peki üç artı bir uygulamalı eğitime geçiş süreci hakkında bilgi verir misiniz?
Yani üç artı bir eğitim sürecinde tabii ki öncelikli olarak bütün meslek yüksekokullarında uygulamalı eğitim yoktu ve müfredatlar mecburen yeniden değişti. Yani toplam baktığımızda sekiz tane meslek yüksekokulumuz ve bunların ön lisans programı elli sekiz tane ön lisans programımız var. elli beş tane örgün, üç tane de uzaktan eğitim programımız bulunmakta.
Şimdi bu programlarda bu yıl altı tanesinde pilot uygulama yaptık. Yani altı tane programımız üç artı bir eğitim sistemine pilot olarak geçiş yaptı. Tabii ki aynı programlarımız da var ve bunlarla birlikte dokuz tane programımız üç artı bir eğitim sürecine geçti. Tabii ki bununla birlikte e, nedir? Mesela bu süreçlerde yirmi yedi tane MEYOK, yani Meslek Yüksekokulları Müdürler Kurulu toplantısı gerçekleştirildi. İşte beş tane bilim kurulu toplantısı, on iki tane e, bölüm başkanlıklarıyla ve öğretim elemanlarıyla bölüm toplantıları, paydaş toplantısı, yine on iki tane paydaş ziyareti ve iş kurula toplantılar gerçekleştirdik. Ve daha sonra tabii ki üç artı bir eğitim modelinde bizim için gerekli olan yönetmelikler, yönergeleri oluşturduk. Formlarımız işte nedir? İşletme formlarımız, değerlendirme formlarımız, işte uygulamalı eğitimler yönergelerimiz, bunların çalışmalarını yaptık. Ve daha sonra da üç artı bir eğitim modelindeki müfredat değişikliklerine gittik. Tabii ki ortak programlarda ortak müfredat benimsedik. Çünkü e, mesela ben makinacıyım. İşte Yozgat Meslek Yüksekokulu'nda makine programı var. Akdağ Meslek Yüksekokulu'nda da makine var. Biz buradaki iki programın müfredatlarını eşitledik. Yani böyle benzer müfredatları, yani benzer bölümleri de aynı müfredatlar uyguladık. Tabii ki yatay geçişlerde mesela sıkıntılar oluşabiliyordu. Mesela bizim öğrencimiz farklı M Y O'ya gittiğinde mesela aynı dersi almasına rağmen A K T S'si tutmadığı için o dersten muaf olamıyordu. Ama öğrencimiz başarılı bir öğrenciydi. Bunun da önüne geçtik. Yani bütün e, yüksek okullarda e, eşdeğer programlardaki müfredatlarımızı eşitledik ve ona göre de üç artı bir eğitim modelini oluşturduk.
Evet hocam. Hocam işletmede mesleki eğitimin öğrenciye, iş dünyası ve üniversiteye faydaları nelerdir?
Yani işletmede mesleki eğitimin öğrenciye büyük katkısı var. Biraz önce de bahsettiğim gibi şimdi öğrencilerimiz mezun olduklarında şu şekilde nedir? Geri dönüşler alıyor. İşte nedir? Sizin tecrübeniz yok. Bunun önüne geçiyoruz. Artık mesela öğrencilerimize siz tecrübesizsiniz diyemeyecekler. Çünkü tecrübeleri olacak ve onları da C V'lerine yazabilecekler. Yine firmaların nedir? İşleyişini, organizasyon şemasını, çalışma stilini veya o firmada işte işveren, işçi, ustabaşı ne görev, yani orada ne ifade ediyor? Öğrencimiz de oradaki yani işleyiş hakkında da bilgiler sahibi oluyor. E çünkü baktığımızda biz şimdi, ben de teknik eğitim kökenli birisiyim. Şimdi baktığımızda teknik eğitimin içindeyiz, uygulama eğitimi yapıyoruz. Fakat biz e, sektörün dışında olduğumuz için, yani tamam güzel eğitim alıyoruz ama sektöre girince e, afallıyoruz açıkçası. Yani ne oluyor? Buradaki verilen eğitimle iş yeri neden farklı?
Diye mesela bir soru işareti oluyor. Mesela onu yaşadık veya gençlerimiz artık ne yapacak? üç artı bir modelde böyle bir şey olmayacak. Çünkü e, üniversite sanayi işbirliği kapsamında ne yapacak? Orada işletmede mesleki eğitim yapacak ve o iş yeriyle ilgili bilgi sahibi olmuş olacak. Hem okuldaki edindiği bilgileri hem fabrikada, iş yerlerinde veya kamu kurum kuruluşlarındaki edindiği bilgileri ne yapacak? Harmanlayacak ve bir araya getirmiş olacak. Onun için de büyük bir avantaj sağlıyor açıkçası. Şimdi öğrenci için bunlar etkili. İşte diğer türlü üniversitede mesela öğretim elemanlarımız öğrencilerimizi ziyarete gittiğinde firmalara, kurum kuruluşlara ne yapabilir? Oradaki problemlere yönelik Ar-Ge projeleri yapabilir. Mesela biz işte rektör yardımcımız Profesör Doktor Yücel Güney hocamızla biz haftalık olarak işletmelere gittik. Özel sektör firmalarını ziyaretler ettik. Ziyaretlere gittik. Ve hepsinin dediği işte bizim problemlerimiz var mesela. Bununla yönelik Ar-Ge, Üniversite Sanayi İşbirliği kapsamında projeler yapmak istiyoruz diyorlar. İşte ne olacak? Hocalarımız ziyaretler yaparak işte üniversite sanayi işbirliğini geliştirmeye yönelik projeler verebilirler. Tabii ki o projelere öğrencilerimizi veya yüksek lisans doktora öğrencilerini de adapte edebilirler. Böyle bir avantajımız var üniversitede. Ve şöyle bir durumumuz var ikinci olarak. Üniversitenin mezun olan öğrencisinin istihdamı kolaylaşacak. Çünkü mezun olduğunda nedir? İşe daha çok öğrencilerimiz yerleştiği için üniversite için büyük bir avantaj sahibi olacak ve üniversitemizin tercih edilebilirliği artmış olacak. Böyle bir avantajımız var. Yine diğer hususta da sanayide, sanayi açısından baktığımızda da nedir mesela? Yine onların problemlerine yönelik Ar-Ge projeleri yapılabilir. Bir de yani firmaların belirttiği mesela diyor ki biz kalifiye eleman bulamıyoruz. Ya bizim işte biz arıyoruz arıyoruz bulamıyoruz. Yani şu imkanı sunuyoruz. Tamam, biz size e, işletmede mesleki eğitim kapsamında öğrencilerimizi verelim. Onları yetiştirin. Beğenirseniz e, istihdam edin. Ya bununla da zaten istihdamla ilgili kolaylıklarımız var. Mesela İşkur üzerinden destek alabilirler. Yine devlet katkısı üzerinden öğrencilerimize ücretler öde- ödeme imkanları var. Yani aslında devletimiz bu konuda büyük, çok büyük bir destek veriyor. Gerçekten de YÖK'te mesela son zamanlarda özellikle bu yılda ya çok mükemmel gelişmeler gösterdi. Ya öğrencilerimizi işletmede mesleki eğitim yani teşvik etmek amacıyla gerçekten de büyük çalışmalar yaptı. Ya daha da yapacağına inanıyorum açıkçası.
Tabii ki burada işte toplum için var. Mesela toplum düzeyine baktığımızda ya herkesin anne babası şunu ister, işte çocuğum üniversiteyi okusun, üniversiteyi okuduktan sonra da bir işe yerleşsin. Herkesin evladından beklentisi bu açıkçası. İşte biz bunun da kapısını açıyoruz. Bu şekilde ne oluyor? Ailelerimiz de mutlu oluyor, öğrencilerimiz mutlu oluyor ve iş gücümüz artmış oluyor. Ya bu nedenle gerçekten de ülkemiz için üç artı bir eğitim modeli özellikle meslek yüksek okullarımız için çok çok önemli. Ve bunun da faydalarını ilerleyen zamanda alacağımıza inanıyorum açıkçası.
Evet hocam. İşletmede mesleki eğitim uygulama zamanı ve şartları nelerdir?
Şimdi işletmede mesleki eğitim biz haftada üç gün olarak belirliyoruz. Yani öğrencilerimiz işletmede mesleki eğitim dersine gittiklerinde diğer almaları gereken dersleri şey alacaklar, uzaktan alacaklar. Yani öğrencilerimiz uzaktan bu dersleri alarak işletmede mesleki eğitime haftada üç gün en az giderek oradaki yani iş yerinin çalışma şartlarına uymaları gerekiyor. Yani zaten biz gönderdiğimiz e, öğrencilerimiz e, işletmenin bir personeli gibi. Ya ben yani işte ben yarın çıkacağım değil. Çünkü orada on dört on üç hafta boyunca o işletmenin personeli olacak ve zaten ona ilişkin zaten üniversitemizde sigortasını yapıyor. Yine denetimlerimizde öğrencinin bulunduğu zamanlarda işte nedir? Sorumlu öğretim elemanlarımız tarafından gerçekleştiriliyor belli bir periyotlarda. Bu şekilde.
Evet hocam. İşletmedeki, e, işletmeye giden öğrencilerimiz alttan ders alabilecek mi?
Yani işletmeye giden öğrencilerimiz alttan ders alabilir fakat eğer haftada üç gün mesela gittikleri günlerde zorunlu dersleriyle çakışıyorsa, yani devamsızlıktan kaldılarsa ya orada sıkıntı oluşur. Çünkü zaten sisteme tanımlı olduğu için sistem işletmede mesleki eğitim vermeyebilir. Çünkü önce alttaki dersini temizle diyecek. Bu nedenle zaten öğrencilerimizin en az iki ortalamaya sahip olmaları gerekiyor işletmede mesleki eğitime gitmeleri için. Eğer iki ortalamanın altında olurlarsa işletmede mesleki eğitime maalesef gidemiyorlar.
Anladım hocam. İşletmede mesleki eğitimin stajla farkı nedir hocam?
Şimdi e, işletmede mesleki eğitimi genelde öğrencilerimiz stajla çok karşılaştırıyorlar, karıştırıyorlar açıkçası. Yani stajımız bizim yaz döneminde, yani yaz döneminde meslek yüksek okullarında yirmi iş günü olarak planlanmıştır. Öğrencilerimiz yirmi iş günü yaz aylarında ikinci dönemin sonunda, bakın birinci sınıfı okuyor öğrencilerimiz, ikinci sınıfı okuduk, ikinci dönemi okuyorlar ve akabindeki yaz döneminde yirmi iş günü stajlarını yapıyorlar. Yani stajımız bizim burada ders değil. Yani stajımız bir uygulama. Ama dönem içerisinde staj uygulamamızı öğrenciler ne yapıyor? Seçebiliyor. Üçüncü dönem öğrencilerimiz üzerine ders olarak staj dersimiz atanıyor. İşte burada staj uygulamamız atanıyor. Sınıf, sınıf uygulaması olarak geçiyor.
Burada sınıf uygulamasında öğrencilerimiz iş yerlerinde neler yaptı? Bu yirmi iş gününde öğrencilerimiz nasıl bir çalışma yaptı? Bunu işte ne yapıyor? Arkadaşlarına on beş veya yirmi dakikalık sunumlar şeklinde arkadaşlarına anlatıyorlar. Tabii ki burada e, nedir? İşte uygulamalı eğitimler komisyonumuz da var tabii ki. Uygulamalı eğitimler komisyonumuz e, nedir? Bu e, staj yapan arkadaşlarımızın o sunumlarına notlar veriyor. Tabii ki sadece not e, bu sunumdan ibaret değil. E, stajımızda ne yapıyoruz mesela? Gittiği işletmede veya kamu kurum ve kuruluşların değerlendirme formu var. İşte bu değerlendirme formunun yüzde otuzunu alıyoruz. Daha sonra e, sorumlu öğretim elemanının staj defterinin e, değerlendirmesinin yüzde otuzu ve akabinde işte dönem içerisinde üçüncü yarı yılda öğrencilerimizin üzerine atanan staj dersin, staj e, sınıf uygulamasında yüzde kırkını alıyoruz. Yani oradaki anlattığı sunumun yüzde kırkını alıyoruz ve e, şöyle bir özel bir durumumuz da var. Mesela işletme değerlendirme notu altmış puan altında olamaz. Eğer öğrencimiz elli beş puan aldıysa mesela stajını tekrarlamak zorunda kalıyor. Yani bir de sunumdan da en az altmış alması gerekiyor. Dönem işte dönem içerisinde staj sınıf uygulamasından da en az altmış alması gerekiyor ve bunlarla birlikte de stajdan başarılı olması için toplamda en az altmış beş notunu elde etmesi gerekiyor bu şekilde. Yine işletmede mesleki eğitim e, uygu, dersinin uygulama şekli de nedir? Yine öğrencilerimiz dönem içerisinde işletmelere gidiyor. on üç hafta boyunca işletmelere gidiyorlar ve öğrencilerimiz her gün günlük olarak yazıyor. Tabii ki stajda da yirmi üç günü defterlerini yazıyorlar. İşletmede mesleki eğitim kapsamında da gittikleri her gün işte on üç hafta gidiyorlar. üç günden otuz dokuz sayfalık, en az otuz dokuz sayfalık bir günlük rapor hazırlıyorlar. Yine bu günlük raporlarını dönem sonunda yani ne yapıyorlar? Yine bir ortamda sunumlar şeklinde arkadaşlarına ve sorumlu öğretim elemanlarına anlatıyorlar ve sunum yapıyorlar. İşte burada da işletmede mesleki eğitim için tabii ki bütün birimlerde Meslek Yüksekokulu bünyesinde sekiz tane Meslek Yüksekokulu'nda e, işletmede mesleki eğitimin notları sabitlendi. Mutlak değerlendirme içerisinde ve geçme notu altmış beş. Yani öğrencimiz e, işte nedir? İşletme değerlendirme, işte işletmede mesleki eğitim defteri ve işletmede mesleki eğitim yıl sonu sınav veya sunumundan en az altmış beş alması gerekiyor. Eğer altmış beş alamazsa e, öğrencimiz tekrarlamak zorunda kalıyor. Yani bu dersi gelecek yıl yeniden alması gerekecek.
Evet hocam. Yozgat dışında işletme, işletmede mesleki eğitim uygulaması olacak mı?
Yani Yozgat dışında da işletmede mesleki eğitim uygulamamız olabilir, oluyor.
Yani şu mesela bu dönemde pilot olarak makine programında oldu mesela. Öğrencilerimizin çoğunluğu memleketlerinde yaptılar. Tabii ki dersleri uzaktan olması dolayısıyla avantaj. Tabii ki burada alttan derslerinin olmaması çok önemli. Eğer alttan dersleri olursa dediğim gibi tabii ki devam zorunliyeti varsa özellikle, yani git gel mi yapması gerekiyor? Onu işte orada bir sıkıntı oluşturabilir. Yani öyle bir dezavantajlı bir durum. Fakat ya diğer hususta eğer öğrencinin devam zorunliyeti yoksa ve başarılı bir öğrenci ise üçüncü veya dördüncü yarı yılda işletmede mesleki eğitimi memleketlerinde yapabilirler. Yine biz de onların zaten kontrolünü yani yapabiliyoruz. İşte bazen sorumlu öğretim elemanı işte belli periyotlarda kontrol edebiliyor veya da öğrenciyi anlık olarak ne yapabiliyor? İşte belli periyotlarda görüşmeler düzenleyerek onu kontrol edebiliyor. Yine oradaki işbaşı eğitmenini danışman hocalarımız arayarak bilgi alabiliyor. Bu şekilde kontrol mekanizmamız devam ediyor.
İş yerleriyle anlaşma imzalanacak mı?
Evet, yani işletmede mesleki eğitim için protokollerimiz var. Bu protokoller kapsamında öğrencilerimiz tabii ki öncelikli olarak bu protokollerimizi alıyor öğrencimiz. Tabii ki ilgili birimimizin web sitesinde, müdürlüklerimizin web sitesinde e, protokollerimiz mevcut. Protokollerimizi aldıktan sonra öncelikli olarak öğrencilerimiz e, firmaya, işte işletmede mesleki eğitim yapacakları firmaya imzalatıyor. Tabii ki işletmede mesleki eğitim yapılan firmada e, firmayı biz buraya yaz, mesela öğrenci yazdı, imzalattı, kabul olacak diye bir durum yok. Öncelikli olarak öğrencimiz işletmede mesleki eğitim yapılacak firma bilgisini sorumlu öğretim elemanına e, bilgi veriyor. İşte hocam ben şu şekilde A firmasında işletmede mesleki eğitim yapmak istiyorum. Uygun mudur? Şimdi ne yapıyor? Danışman hocamız, işte sorumlu öğretim elemanımız firma hakkında bilgileri topluyor veya internetten erişebilecekse e, bilgileri topluyor veya da orada bir sorumlu e, kişi varsa o kişiyle görüşmeler yapıyor ve daha sonra kararını veriyor. Olumlu dedikten sonra firma bilgilerini işletmede mesleki eğitim protokol sözleşmemiz kapsamında e, firma bilgilerini yazıyor. Firma bilgilerini yazdıktan sonra e, danışman hocamıza getiriyor. Sorumlu öğretim elemanımız uygun gördüğü takdirde imzalıyor. İmzaladıktan sonra da müdürlüğümüz, e, ilgili müdürlüğümüzde onayıyla resmiyet kazanıyor. Protokollerimiz bu şekilde devam ediyor. Yani protokollerimizin yine üç nüsha olarak düzenliyoruz. İşte bir tanesi öğrencimizde, bir tanesi firmada, bir tanesi de birimlerimizde kalıyor. Bu şekilde protokol hazırlayarak artık işletmede mesleki eğitim yani ön aşaması, önemli bir aşamasını geçmiş oluyorlar.
Tamam hocam. Öğrencilerin sigorta primlerini kim ödeyecek?
Şimdi e, sigorta primlerini normalde üniversitemiz ödüyor. Şimdi üniversitemiz sigorta primlerini ödüyor. İş ve meslek hastalığına karşı sigorta yapıyoruz öğrencilere. Üniversitemizde ücretini ödüyor. E, bu kapsamda e, şöyle bir durum da var mesela. İşkur üzerinden eğer öğrencimiz İşkur üzerinden işbaşı eğitim kapsamında eğer işletmede mesleki eğitim yapacaksa bunun sigorta ücretini İşkur ödüyor. Böyle bir durumumuz da var. Tabii ki İşkur'un desteği şu şekilde firmaya. İşkur üzerinden öğrencimiz işletmede mesleki eğitim yaparsa eğer üç aylık istihdam durumu olduğu için firmanın öğrencinin işletmede mesleki eğitim bittikten sonra iki katı, yani altı ay çalıştırma zorunliyeti var. Böyle bir durum da var. Yani firmalarımız işte öğrencilerimizi üç ay istihdam ediyorlar. Akabinde de en az en az altı ay istihdam etme durumları söz konusu İşkur üzerinden. Yani burada da sigorta dediğim gibi iki türlü, ya üniversitemiz üzerinden yapılıyor ya da İşkur üzerinden işbaşı eğitim kapsamında da yapılabiliyor.
Evet hocam. Çalışma süresi ne kadar olacak?
Yani çalışma süremiz haftada üç gün öğrencilerimiz işletmede mesleki eğitim yapabilirler. Ve e, o iş yerinin tabii ki çalışma saatleri önemli. Mesela iş yeri mesela sekiz altı çalışıyorsa sekiz altıya uymak zorunda öğrenci veya yedi beşe çalışıyorsa eğer işletmede mesleki eğitim yapan öğrencimiz o firmanın, kurum, kuruluşun çalışma saatlerine uyması gerekiyor. Yani oradaki disiplin, düzen neyse intizam, yani diğer işçiler veya çalışanlar nasıl davranıyorsa aynı şekilde uyması zorunlu. Çünkü bununla ilgili yani firma görüşmelerimizde de yani firmaların da bu konuda yani çok üzerinde durduğu nokta, yani lütfen öğrencilerimiz bizim kurallarımıza, disiplinimize ve çalışma saatlerine uysunlar diye yani bize de böyle bir e, sohbet ortamında e, söylendi. Biz de öğrencilerimize tabii ki bu durumu aktardık.
Evet hocam. İşletmede mesleki eğitim uygulaması esnasında öğrenciler ücret alacak mı?
Şimdi işletmede mesleki eğitim kapsamında öğrencilerimiz ücret alabilecek. Şimdi bu ücret yine iki türlü ücretimiz var. Yine mesela yeni çıkan kanun gereği, hatta yeni Ocak ayındaydı büyük ihtimalle, e, işletmelere devlet katkısı ödeniyor. Mesela şöyle bir durumumuz var. Eğer yirmi kişinin altında e, çalıştıran bir iş yeri varsa, mesela yirmi tane personelin altındaysa e, bu e, firmalar mesela öğrenciye asgari ücretin üçte birini ödeyecekler. Yani şöyle üçte ikisini ödeyecek, yani üçte birini ödeyecekler, üçte ikisini de devlet ödeyecek. Şimdi baktığımızda yaklaşık olarak asgari ücretin üçte biri bin iki yüz yetmiş beş T L.
geliyor. Şimdi eğer e, firmada yirmi kişinin altında çalışan bir personel varsa mesela e, öğrenciye tam ücret yatırıyor. Öncelikli olarak firma bin iki yüz yetmiş beş T L'yi öğrencinin hesabına aktarıyor. Yani öğrenci oradan tam maaş alıyor. Daha sonra devlet katkısı e, devreye giriyor. Öğrencimiz ne yapıyor? Oradaki aldığı maaşın dekontunu sorumlu öğretim elemanımıza bildiriyor. İşte hocam ben şu şekilde maaş aldım diyor. Ve sorumlu öğretim elemanımızın da e, dosyası var. Oraya kaydediyor. Bu bilgileri yazıyor. İşte iş yeri say- sayısı, iş yerinin I B A N numarası, işte çalışmasıyla ilgili bilgileri e, kaydediyor. Eğer yirmi kişinin altında olduğu için yaklaşık olarak e, firmaya devlet e, sekiz yüze yakın bir T L'sini geri gönderiyor. Ha, bu gönderme süreci şu şekilde. Tabii ki firma işte öğrencimiz e, ne yapıyor? Bordrosunu bize gönderiyor. Biz tabii ki bunları hesaplıyoruz ve koordinatörlüğe gönderiyoruz. Koordinatörlükte rektörlüğe, rektörlük YÖK'e. Mesela nedir? Mesela yaklaşık olarak işletmede mesleki eğitime giden öğrencilere işte on bin T L ödenecek. Yani iş yerlerine on bin T L ödenecekse YÖK'e yazılıyor. YÖK e, bunu İşkur'un işsizlik fonundan tahsis ediyor. YÖK işsizlik fonundan tahsis ettikten sonra üniversiteye aktarıyor. Üniversitede o işletmede mesleki eğitim yapılan yerlerdeki e, işletmelere ödemeler yapıyor. Bu şekilde ödeme sürecimiz bu şekilde ilerliyor. Tabii ki yirmi kişinin altında çalışan bir yer varsa mesela baktığımızda sigortasını üniversitemiz yapıyor. Ve sadece dört yüz, işte dört yüz elli T L'ye yakın bir ücretle personel çalıştırmış oluyor ve geri kalan kısmını devlet karşılıyor. Yani öğrenciye bin iki yüz yetmiş beş T L en az ücret veriyor. Fakat bunun sekiz yüz T L'sini de ay sonunda e, üniversitemiz tekrar firmanın hesabına yatırıyor. Yani dört yüz T L ile veya dört yüz elli T L ile e, ne yapmış olacak? Personel çalıştırmış olacak. Firma için de büyük bir avantaj. E, diğer türlü de e, İşkur üzerinden var. İşkur üzerinden işbaşı eğitim kapsamında da bu tarz yapılıyor. Yine asgari ücretin e, üçte iki oranında ücret ödeniyor. üçte ikilik, yani öğrenciye verilecek üçte birlik ücretin de üçte ikisini e, öğrencimize veriyor. Diğer üçte birlik kısımda yine firma ödüyor. Yani ama dediğim gibi İşkur'da burada zorunlu istihdam durumu var. Eğer üç ay istihdam ettiyse altı ay istihdam etmesi gerekecek. Böyle bir durum var.
Yani diğer türlü de yirminin üzerinde eğer işçisi bulunan işletmeler, yani öğrenciye üçte bir oranında, mesela devlet katkısı üçte bir oranında verilecek. Yine buradaki üçte ikilik kısımda firma ödeyecek. Mesela biraz önce yirmi kişinin altındaki iş yerlerinde mesela devlet katkısı sekiz yüz T L ödenirken eğer yirminin üzerinde çalışan iş yeri varsa devlet katkısı mesela en az dört yüz T L olmuş olacak. Yani iş ne kadar yirminin üzerinde çalışan personel varsa orada devlet katkı oranı da düşecek. Tabii ki eğer biz işte üçte birlik oran veya devlet katkısı, işkur tercihi mesela iş ya işletmeler kullanmayabiliyor. İşte ama şeyimiz var mesela YÖK'ün çerçeve yönetmeliğinde de var. Öğrencilere asgari ücretin en az yüzde on beşi kadar ücret ödemesi gerekecek. Her halükarda ne yapması gerekecek? yüzde on beş oranında öğrencilerimize ücret ödeyecek. Aslında baktığımızda her firmanın işletmede mesleki, yani kurum kuruluşun işletmede mesleki eğitim öğrencisini çalıştırması gerekiyor. Yani bununla ilgili mevzuat da var. Hatta cezai işlem de var mesela. Onun için tabii ki öğrencilerimizin bu konuda önü açık. Yani öğrencilerimiz tabii ki biz istiyoruz ki işletmede mesleki eğitime gidiyorlar, emek veriyorlar, zaman harcıyorlar. Öğrencilerimiz ücret alsın. Gerçekten de bazen oluyor işte firmalar ya ücret e, ya vermeyiz gibi durumlarla mesela başlangıçta karşılaştık. Tabii ki şu an e, çözüldü. Devlet katkısı e, ortaya çıktı. Yani devlet katkısı bizi bayağı bir rahatlattı açıkçası. Yani öğrencilerimiz şu an işletmede mesleki eğitim yapıyorlar. Ya biz de ara sıra kontroller yapıyoruz. Öğrencilerimiz de çok çok memnun, mutlular bu konuda. Yani ücret kısmında bu şekilde ifade edeyim. Yani öğrencilerimiz, yani hangi kurum kuruluş olursa veya personel çalış, tabii ki kamu kurum ve kuruluşlarında açıkçası bu yok. İşletmede mesleki eğitim için devlet katkısı durumu yok. Onu devlet katkısı ödenmiyor. Onların da ücret verme durumu yani ek bütçelerine bağlı. Eğer bütçeleri varsa ödeyebiliyorlar. Öyle bir durumumuz var. Bir de sigortalı olan öğrencilerimiz varsa, mesela bir yerlerde çalışıyorlarsa o öğrencilerimiz de devlet katkısından yararlanamıyorlar. Onlara da ücret ödenmiyor bu konuda.
Peki hocam. İş yeri eğitimi uygulamasında başarısız olan öğrenciler ne yapacak?
Yani geçme notumuz altmış beş puan. Yani altmış beşin altında olan bir öğrencimiz varsa artık ne yapacak? Bir sonraki dönem işletmede mesleki eğitim dersini alabilirler. Veya da ister üçüncü yarı yılda alabilirler, isterseler dördüncü yarı yılda da tercihen alma imkanları var öğrencilerimizin.
Evet hocam, teşekkür ederiz.
Rica ederiz, sağ olun.
Sevgili izleyenler, bir Akademik Bakış programından sonuna gelmekteyiz. Haftaya yeni konu ve konuklarımızla tekrar karşınızda olacağız.